Merhaba arkadaşlar, Efsane Oyunlar Burada kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle paylaşacağım videoyu hem beğenmeyi hem yorum yapmayı unutmayın. Şu an EmFPS ile bir oyun açtım. İlerleme bir oyuna benziyor. Ondan önce şu ayarlara bakalım bir. Evet, şu an normal gözüküyor. Hadi şu an oyunumuza başlayalım, birinci bölümü. Ve oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Evet, yükleniyor diye yazıyor şu an. Evet, şu an oyunumuz açıldı. Başka bir alandayız. Baya bir güzel bir alana benziyor burası. Bakın F1'e bakın. F1 kontrol diyor. Evet, burada anlatıyor her şeyi. Böyle de olabiliyoruz galiba sanırım. Adam da bayağı güzelmiş arkadaşlar. Beğendim şeyi. Bakalım. Eskişehir'e dönmüş şey. Yani döndük şu an. Buraya mı gideceğiz acaba? Bakalım bir. Zıplama diyor. Bakayım başka tuşlara da basıyorum şu an. Tabi şu an oyunumuza silah yok galiba. Evet, eğildik tabi. Zıplayalım. Evet, ilerleyelim şu an yavaş yavaş. Şu aşağıya doğru bakalım diyor. Evet, tabi öyle gezinmemek lazımmış. <laughs> Hadi şu alana gelelim. Evet, silahımız buradaymış. Şimdi yeni gördüm oyunda tabi. Şu an basıyorum hangi tuş olduğunu. Tekrar kalkalım. Bakalım F1'e bakalım hangi tuşlar var şu an.
Benim içteki şu an bütün tuşlara basıyorum. Bir türlü almadı. <laughs> Evet arkadaşlar, size nasıl aldığımı göstereceğim oyunda. Az önce oyunu durdurmuşum çünkü. Evet, yeniden oyundayız. Böyle ilerliyor şu an. Oyundaki silahlar burada, F tuşuna basıyormuşuz. Güzel, bunu aldık. Şu mermiyi de alalım. Şimdi adam olarak gözükelim. Şu an yavaş yavaş eğilerek gideceğiz şu an. Evet, karşımıza bir kişi var. Hemen vurmamız lazım çünkü. Güzel. Onun silahını alalım şu an. Evet, şu an iyi silahımız var karşımıza. Evet, onu da aldım şu an. Rakibi. Oyun bayağı güzel arkadaşlar. Sevdim oyunu. Hemen eğilip yatayım. Ve tabii şu an öldüm. Hemen alalım silahlı mermimizi. Şu hemen arkada kişi var. Onu vuralım ilk başta. Evet. Geliyor şu an. Tam karşımıza. Evet, şu an silah. Hemen alalım silahını onu. Güzel. Şu karşıdan rakip de vardı az önce.
Evet, onu da alalım şu an. Hemen arkadan ilerleyelim. Evet, geliyor şu an. Biz de hızlı şekilde ilerleyelim aşağı doğru. Evet, karşımıza bakalım ne çıkacak şu an. Tabii ateş atılıyor ama kim attığını anlamadım şu an. Evet, tekrardan silahımızı alalım. Evet, rakip geliyor şu an. Hemen ateş atmamız lazım. Evet, bayağı bir güç olursa hemen bu mermiyi alıp evet, ateş attık ama yine işlemedi, ben anlamadım bu oyundan. Hadi bu sefer başka gideceğim. Şuraya gideyim bakalım ne varmış şurada. Evet, bir şey almadı o da. Farklı şeyler görüyorum çünkü. Bunu da alayım.
Evet, gelsin bakalım. Evet, şu an silahını alalım onu. Güzel. Düşünüyorum bakalım nereden gidebilirim diye. Evet, şu an hızlı şekilde ilerliyorum. Yine tekrardan yenildim. Evet, bu sefer alacağım. Kaçış yok çünkü. Hemen bu silahı alıp ilerlemem lazım. Evet, şu tam tepede tehlikeli anlar var şu an. Bakalım burada ne çıkacak karşıma.
Güzel. İlk defa ikinci adamı vurdum bu oyunda. Arkadaşlar gördüğünüz az önce haksızlık oldu aslında. Oyunda bayağı bir ateş alıyorum mesela. Dur restart diyeyim. Bir geldim. Oyun içine bakayım bir. Hadi play basayım şu an. Oyunda. Evet, şu an tam karşımıza bir rakip var. Şey gördü bizi. Evet, hayret. Bu sefer tek iki atışı aldım onu. Evet, bu sefer tekrar ilerleyen oyunda. Bakalım bu sefer alabilecek miyim ikinci oyunu? Bu nasıl bir canımı ben anlamadım bu oyunda. Kaç defa ateş atılmadan anca ölüyor.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.